Evet arkadaşlar. <clears throat> Herkese merhaba. Ben Emre. Bugün sizlere Ethereum'daki protokollerden bahsedeceğim. Ethereum'daki protokoller ne kadar var? Nelerdir? Ya da kendimiz bir protokol oluşturabiliyor muyuz? Merkeziyetsiz ortamda protokolleri kimler oluşturur? NFT yaratacağım, token çıkartacağım, hangi protokollerin kurallarına uymalıyım gibi temel konuları ele alacağız. İsterseniz başlayalım. Öncelikle ERC nedir? ERC genel herkesin Solidity, Vyper gibi Ethereum'daki akıllı kontrat oluşturma dillerinden birini kullanan geliştiricilerin uyması gereken kurallar bütünü. Mesela token oluşturuyorsanız belli bir kurallara uyduğunuzu göstermek için ERC20 ile yazdım tabiri kullanılır geliştiriciler arasında. Siz de eğer mesela bunu söylediğiniz zaman onun protokol kurallarına uyduğunuzu anlaşılıyor kullanıcılar tarafından. Bu güvenliği, efektifliği ve objektifliği arttırıyor aynı zamanda. Ve kodunuzu kısaca incelemek isteyen kişiler için de kolayca anlaşılabilir bir imkan sunuyor. Yani genel bir ana doküman diyebiliriz. Peki EIP nedir? Şimdi ERC'lerin büyük bir protokol olduğunu söyledik. Peki bu protokollerin oluşma süreci ne? Herkes tarafından kabul gördü, tamam. Ama herkes tarafından kabul görmesi kim belirliyor bunları falan. Şimdi bunları inceleyelim. Mesela bir ERC protokolü var, ERC20. Bunu zaten çoğunuz biliyordur. Amacı token kuralları. Ethereum akıllı kontratında eğer bir token yaratmak istiyorsanız bu protokole uyarsınız genelde. Bunun kurallarını devam ettirirsiniz. Ama oldu ki içinde beğenmediğiniz bir şey var. Beğenmediğiniz durumda da aynı şekilde başvuru yapıyorsunuz. Bir proposal oluşturuyorsunuz ve buna göre merkeziyetsiz bir ortamda Ethereum'un DAO'sunda bunlar inceleniyor, denetleniyor. Belli adımlardan geçiyor. En son artık sizin EIP'niz de bir ERC haline gelmiş oluyor. Bu numaralar da onları belirliyor. Mesela ERC20 için 21, 22, 23 diye gider. Vitalik Buterin'in yazdığı ERC20, NFT ERC721 gibi. Hatta bunun bir web sitesi var. İsterseniz onunla bakalım. Neredeydi?
Evet. Mesela bakın, 20 numara token standart demiş. Yapanlar Vitalik Buterin, bir de Fabian var. 55, 137 böyle böyle gidiyor. Mesela diyor ki burada Non-fungible token standardı diyor. Mesela bu bildiğimiz NFT 721 oluşturan kişiler, özellikleri. Buna göre mesela ERC 721 ile yazdığınızda ya da 1155 ile yazdığınızda multi token mesela bunu direkt kullanıcı anlıyor. Bu tarz. Şimdi buraya bakıyoruz. Final demiş. Yani ERC oluşmuş. En aşağıya geliyoruz. İlk aşamalara. Mesela burada önce başvuru adımları var. Burada mıydı? Bakayım. Kitap üzerinden zaten. Evet, böyle bakınca mesela isterseniz ERC20'yi inceleyelim. Bakın burada notları, hangi kurallara uyulması gerektiği, hangi mesela anahtar keywordler var burada. Bunlara göre mesela daha efektif bir şekilde kod yazılıyor. Eventler, tarihleri vesaire. Bu şekilde mesela bu tarihte oluşturulmuş bir ERC gördük. Yani herkes bağımsız olarak istediğini oluşturabiliyor. Yeter ki doğru, güvenilir olsun, yeterli. Tamam. Şimdi bir tane de biz oluşturalım. Şimdi size burada gördüğünüz 3 ERC'yi anlatacağım. Ama bunu anlatmanın en kolay yolunu bir gerçek dünya örneği vermek olduğunu düşündüm. Bu yüzden de bir Web3 savaş oyunu yaratacağız. Ve 3 tane kontrat oluşturacağız ve bu kontratları blockchain'imize ekleyeceğiz. Şimdi oyunumuzun özelliklerini söyleyeceğim ve bunlara uygun hangi protokolleri kullanmamız gerektiğini anlatacağım. Şimdi oyunumuz bir savaş oyunu dedik ve her savaş oyuncunun da bir karakteri olacak, kendine has. Her oyuncunun bir ya da birden fazla silahı olacak. Her silahın da kendine özel kurşunu olacak. Ve her kurşun harcandığında da onları boş bir adrese göndereceğiz. Ve bunu transfer ücretini minimum tutacak şekilde yazacağız ve kontratları optimize edeceğiz. Bakalım nasıl yapıyormuşuz.
ERC20 ile 721 ile ya da 1155 ile kullanacağımız kontratlar. Şimdi oyuncuya yaratılan token ile itemlerinin ticaretini yapabilir. ERC20'ye ne dedik? Bildiğimiz token standardı. Bakın burada Metin 2 örneğini verdim ben daha komik olsun diye. İnsanlar oyunda pazarını kurmuş ve alışveriş yapıyorlar. Bunları ERC20 ile, yani Bitcoin gibi ya da diğer kripto paralar gibi birbirinin ikisi bir Bitcoin ile bir Bitcoin nasıl birbirine eşitse bu token de aynı bunun gibi. ERC20 bunu sağlıyor. Standart yani. İsterlerse silahlarını kiraya vererek pasif gelir oluşturabiliyorlar ve ganimet olarak da token kazanabiliyorlar. Böyle bir döngüsü var bu kontratın. İlk kontratımız bu. Ama bu kontratı mesela kişiye özel karakter yapmada kullanamıyoruz. Bunun için de ERC721'i kullanmamız gerekiyor. Şimdi bakın örnek verdim. ID 1, ID 6782 böyle böyle 10.000 şeylik bir itemlik bir NFT kontratı oluşturduk. Ve ID'si 1 olan karakteri sahip olan bir kişi oyuna girebiliyor. Oyun oynayabiliyor. Ve bunun doğruluğunu ispatlayabiliyoruz. Bakın şimdi bunlar birbirinden aynı. Bu kontratın ürünleri ama birbirinden tamamen farklı. Eşleştirilemez. Birbirinin aynısı değil. ERC20'de eşitti ama burada değil. 721'in amacı bu. Oyuncular bir karakter NFT sahibi olmalı ve karakter eşsiz ve kişiye özel olmalı. Yani kişi NFT'sini doğrulayabilmeli. Bunu 721 ile sağlıyoruz. Karakterler birbirinden tamamen sadece mesela burada NFT bir resim olmak zorunda da değil. Günümüzde sadece o yüzden kullanabiliyor şu an ama ileride değişecektir. Burada ben de aynı örneği verdim. Karakterlerin güçleri farklı olabilir, kullandığı silahlar farklı bakın burada. NFT bunu sağlıyor. Tamamen özelleştirme ve bireysellik. Kişiye özel. Doğrulanabilir olması. Tamam. Şimdi karakterlerimizi yaptık. Tamam dedik. ERC721 NFT dedik. Özel dedik. ERC20'ye de birbirinin aynısı dedik. Ticaret için dedik. Peki silahlarımızı ve kurşunlarımızı nasıl yapacağız? Şimdi bazılarınız diye olabilir. Kurşunlarımızı neden ERC20 ile yapmıyoruz? Bu kurşunlar birbirinin aynısı değil mi? Mantıklı ama eksik. Neden? Çünkü her kurşunun bir silahı var. Silaha özel kurşun. Silah türüne ya da. O yüzden onları bir şeye bağlamamız lazım. Tamam. Hepsini 721 ile yapamıyor muyuz? Hepsini 721 ile de yapabiliriz. Ama yapmamalıyız. Neden? Çünkü hepsini kişiye özel dedik ve NFT'ler tekil olduğu için transfer ücreti hepsinin tek tek ödeniyor. Ya da yüksek transfer ücreti gerektiriyor. Savaşta bir oyuncu kurşun sıktığı an onu boş bir adrese göndereceği için transfer ücreti ödeyecek. Ama multi token sayesinde, yani ERC1155 sayesinde bunları çoğul ve daha düşük transfer ücreti şeklinde yapabiliyoruz.
Bu yüzden de silahlarda ve kurşunlarda, özellikle kurşunlarda bunu kullanıyoruz. Ya tabii burada oyun üzerinden böyle oluyor. Her şey uyarlanabilir. Benim burada anlattıklarımın aynısı. Baktığımız zaman da aynı şekilde görüyorsunuz zaten. Oluşturmuş olduğu 3 tane kontrat. Ve bu sayede oyunumuz hazır. Daha efektif bir kod yazmış olduk. Ve gerçekten kullanılabilecek bir örnekle. İşte Web3 savaş oyunu yapmak da bu kadar basit. Geri kalan kısımlarda detaylar. Smart contract tarafı tamamen bu. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.